Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Sezonun ikinci haftasında son şampiyon Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanındaydı. Siyah beyazlar sahadan sıfır sıfır beraberlikle ayrıldı. Sahada N'Sakala'nın geçirmiş olduğu rahatsızlık hepimizi korkutsa da neyse ki iyi haberler geldi Beşiktaş'ın sol bekinden. Bugün biraz saha içini konuşacağız sizinle. Beşiktaş'ın Gaziantep deplasmanındaki performansını ele alacağız. Neden bu beraberlik geldi? Siyah beyazlar neden üretken olamadı? Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, Beşiktaş Rize Spor karşısında üç sıfır kazanan kadroyu bozmadan Gaziantep deplasmanına çıktı. Larin yine yedekti. Dediğimiz gibi kazanan on biri bozmadı Sergen Yalçın. Ama özellikle ilk kırk beş dakikada Beşiktaş hiçbir şey üretmedi. Şut çekemedi. Hatta doğru düzgün pas bile yapamadı. kırk altıda Larin'in girişi ve özellikle Salih Uçan'ın ceza alanına yaptığı koşularla beraber Beşiktaş biraz daha canlanmaya başladı. Ancak skor üstünlüğünü sağlayacak bir pozisyona da net olarak giremedi. Larin biraz hareketlilik getirdi ancak ona diğer takım arkadaşları eşlik edemedi. Ghezzal da durunca Beşiktaş'ın üçüncü bölge etkinliği sınıfta kaldı. kırk beş ile altmış arasında oyun on beş dakika Beşiktaş adına oldukça hareketli geçse de Beşiktaş'ın bu bölümde iki üç pozisyonu var ama birisine çok net diyebileceğimiz gibi diğer iki pozisyonda biraz cılız pozisyondu. Beşiktaş baskıyı arttırırken rakip de iyi direniyordu. Bu arada işte Sergen Yalçın sahneye çıktı. Alex Teixeira ile Batshuayi'yi oyuna aldı. Diyeceksiniz ki ya bu iki oyuncu da dünya yıldızı oyuncular, elbette alacak. Ancak Alex Teixeira Kasım iki bin yirmiden bu yana maç yapmıyor değerli izleyiciler. Batshuayi de zaten üç dört gün önce gelmiş. Bu oyuncuları hadi bana maç kazandır diye direkt sahaya sürmek gerçekten Sergen Yalçın'ın bu maç özelinde eksi hanesine yazan faktörlerden biriydi. Alex Teixeira saha içerisinde koşamıyordu. Batshuayi hazır değildi ve bir bağlantı oyuncusu olmadığı için orta sahayla oldukça uyumsuz gözüktü. Diyeceksiniz ki N'Sakala'nın sakatlığı psikolojik olarak tüm takımı etkiledi. Elbette haklısınız. Hepimizi korkuttu N'Sakala ve neyse ki nefes alabiliyor, bilinci açık ve yeniden sahalara büyük ihtimal dönecek. Ancak burada Sergen Yalçın'ın hatasını da görmezlikten gelmeyelim. Sergen Yalçın bu iki oyuncuyu N'Sakala rahatsızlanmadan sahaya sürdü ve takımın bütün dengesini bozmuş oldu. Denge gitti, üretkenlik de kayboldu. Larin'le Batshuayi arasında herhangi bir uyum olmadığı gibi Alex Teixeira da sahada sadece koşabildi. Topla birlikte melekesi oldukça yüksek bir oyuncu Alex Teixeira. Ancak Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye gelişindeki o fiziksel yetersizliğin hemen hemen aynısı Brezilyalı oyuncuda da var. İşte bu noktada hemen sahaya sürmek Sergen Yalçın'ın büyük hatası oldu. Saman Alevi gibi hemen hemen hiçbir tat bırakmayan Beşiktaş Gaziantep'ten bir puanla döndü. Ancak şu konuya da değinmeden edemeyeceğim: yabancı oyuncu sorunsalı. Çünkü dün akşam oynanan maçın Daha da tatsız hale gelmesine vesile olan yabancı oyuncu kuralıydı. Sergen Yalçın Kenan'ı çıkartıp Batshuayi'yi sahaya süremiyor veya Salih'i oyundan alıp Alex Teixeira'yı oyuna dahil edemiyor. Yabancıyı çıkartıp yabancı sokmak zorunda. Allah korusun maça başlayan on birden iki oyuncu sakatlansa yerlerine Türk pasaportu olan iki oyuncu sokmak zorundasınız. Böyle saçma bir kural olabilir mi? Bu kural teknik adamları oldukça zorlayacak. Hatta belki de teknik adamlar sadece bu kuralı takip edebilecek danışmanlar, yardımcılar alacak. Biraz da Gaziantep tarafına değinelim. Beşiktaş'ın oyununu çok iyi ezberlemiş Erol Bulut ve gerçekten Beşiktaş'ı durduran etkenlere sahipti. Son bölümde de iki kez gole yaklaştılar. Hatta maçı da galip bitirebilirlerdi. Ersin gole izin vermedi ki Ersin'e de bir parantez açmak lazım. Mert Günok gibi çok tecrübeli bir kaleci geldi siyah beyazlara. Ancak Ersin bu sınavı çok iyi verdi. Bu kale benim. Ben bir yere gitmeyeceksem bu kaleyi de bırakmayacağım mesajını verdi. Ve çok büyük ihtimalle önümüzdeki haftalarda Ersin Destanoğlu Beşiktaş'ın kalesinde bir numara olarak görev yapacak. Gaziantepspor etkili bir kontratak takımı. Oyun alışkanlıkları da bu şekilde ki bu zaten Sumudica'dan kalan bir oyun hafızası. Bu maçta da üçlü savunmayı çok iyi uygulamaya çalıştılar. Beşiktaş uzatma dakikalarına kadar rakibine hiç pozisyon vermedi. Fakat karşılığında kendi yapmak istediklerini de gerçekleştiremedi. Tabii Gaziantep adına gerçekten çok önemli işlere imza atan bir de stoper vardı. O da Djilobodji. Chelsea formasıyla da izlemiştik onu. Dün akşamki maçta Larin'i, Kenan Karaman'ı ve Batshuayi'yi çok iyi takip etti. Çok iyi marke etti gerçekten Gaziantep adına. Eğer Gaziantep sahadan bir puanla ayrılmışsa Djilobodji'nin katkısı da oldukça yüksek. Üstelik Kanıbıyık gibi ligin en önemli stoperlerinden birinin olmaması yine de Djilobodji'nin böyle iyi bir performans göstermesine engel olmadı. Evet, geçen hafta demiştik ki Beşiktaş lige en hazır takım, kaldıkları yerden devam ediyorlar demiştik. Bu durumun Gaziantep'te de devam edeceğini öngören taraftarlar çok fazlaydı. Ancak işte evdeki hesap sahaya uymadı. Beşiktaş bal yapmayan arı gibiydi Gaziantep deplasmanında. Ancak Beşiktaş'ın kredisi bol, sezon çok uzun, Şampiyonlar Ligi trafiği gelecek daha. Biraz daha fizik olarak hazır hale gelmesi gereken iki oyuncu var. Alex Teixeira ve Batshuayi. Bu iki oyuncu forma girdikten sonra Beşiktaş'ı tutabilene aşk olsun. Özellikle Alex Teixeira'nın çok zamana ihtiyacı var. Form grafiğini yeniden yakalamak adına en az bir, bir buçuk aylık bir süresi var gibi görünüyor. Aynı şekilde Batshuayi'nin de milli takım arasından sonra takıma adapte olması bekleniyor. En azından gerçekçi durum bu. Elbette sorunları en az olan takım siyah beyazlar. Özellikle milli takımdan sonra Ekim ayıyla beraber diyelim biz ona, çok iyi bir takıma dönüşebilir. Daha doğrusu geçen sezondan kaldığı yerden tekrar devam edebilir siyah beyazlılar. Sert kayaya çarptılar. Gaziantep'te iyi oynadı. Ancak dediğimiz gibi sorunları en az olan takım siyah beyazlar. Eğer bir de stoper alırlarsa Kaan Ayhan takviyesiyle beraber İki oyuncu transfer edebilirlerse Beşiktaş'ı tutabilene aşk olsun diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.